Özer abi yine balığı bindirdi arkadaşlar. Maşallah maşallah.
Kafa yapıyor.
He?
Kafa yapıyor kafa.
Ufak.
Kafa yapıyor kafa.
Evet.
Ne oldu be?
Sıkı dur. Yavaş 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 yavaş. Acele.
Kepçeyi hazırla sen.
Hazır hazır kepçe.
Büyük balık bu. Büyük balık bu, büyük. Büyük balık.
Evet arkadaşlar, hem kamera tutuyorum hem kepçe yapıyorum. Oo, geliyor. Geliyor. Güneşten maalesef.
Geliyor abi, geliyor. Geliyor, geliyor.
Özer abi kepçeye doğru getir yavaş. Getir. Sal şimdi misinayı, sal misinayı. Oh maşallah, oh.
Ee, maşallah.
Özer abi bugün var ya harbi rekoru kırdı. Dur. Bugün rekoru kırdı Özer abi. Abi bunun boynu ölçsek bu ne gelir be?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
He?
Dur. Şu kerpeteni versene. Şeyi versene.
Ben bir şey yapayım mı Özer abi?
Al abi.
Al sen tut kamerayı. Bak beni buradan gör.
Tamam hadi.
Dur dur kötü. Ee, şimdi dur dur dur. Kastı fena.
Maşallah.
Özer abi hem şişman hem boydan da şey balık.
Evet, boydan da güzel.
Boydan da güzel.
Boydan da güzel. Alsana kerpeteni be abi.
Özer abi.
Al.
Doğru söylüyorsun.
Ey maşallah. Kuzu, kuzu. Kuzu, kuzu vallahi kuzu.
Oradan gör gör bak. Heh.
Kuzu, kuzu vallahi kuzu. Maşallah.
Özer abi santimini bir ölçelim mi şunu?
Kuzu, kuzu.
Kaç santim?
Ölç.
Şunları, şu sigarayı çek hele bu tarafa. Şurada metre var ya. Tam yetmiş santim arkadaşlar.
Maşallah, maşallah.
Bana doğru bak.
Maşallah, maşallah.
Buraya tut.
Maşallah. Maşallah, maşallah.
Bakayım. altmış beş santim.
Maşallah.
Görüyorsun değil mi kameradan?
Güzel, güzel abi.
Evet.
Maşallah.
Özer abi sev çocuğunu. <laughs>
Evet abi. <laughs> Bebek, bebek. Bebek, bebek.
Of of, kıyamet kopuyor.
Bebek, bebek. Evet.
Kıyamet kopuyor. Kıyamet.
Bebek, bebek.
Kıyamet kop.
Yemler şimdi.
Allah Allah Allah.
Yemler, yemler.
Allah Allah Allah. <laughs> Yuh be. Arkadaşlar gördünüz, Özer abi altmış beş santim bir kırlangıcı yapıştırdı.
Bir tane yem versene.
Maşallah bunun üç kilosu var arkadaşlar. Evvelsi günkü balığımız iki kilo dört yüz geldi. Kafası çok iriydi. Bunun hem gövde iri hem kafa iri. Şimdi bir tane de bana geliyor mu? Kes kes.
Çıkar, çıkar.
He?
Canlı sanırım.
Kes kuyruğundan sal gene.
Ne oluyor be?
Ah, bizim olta takıldı gene Özer abi. Görüyor musun? Gene benim olta takıldı.
Takıldı mı?
Aha. Neyse, iğnemiz var, takımımız da var, sıkıntı yok. Özer abi balık bende de var.
Ha.
Evet.
Hadi.
Bende de balık var Özer abi.
Tamam abi. Bir şey alayım mı?
Dur bakalım, balık mı? Yok, takılmış. Ama geliyor bir şey.
Takılmış mı?
Vallahi bir şey geliyor ama.
Vallahi bir şey var. O bende de var Özer abi. Hem de koçan koçan.
Ne var ya?
Vallahi atma olta. Oo. Özer abi bu da çok büyük ha. Bu da çok büyük. Vallahi çok büyük.
Geliyor.
Bak bak bak.
Geliyor, geliyor.
Ya yok ya.
Yok ya, şeye takılmışsın sen.
Vatoz vatoz.
Vatoz mu? Ha, vatoz, vatoz.
Vatoz.
Vatoz. Alalım abi, vatoz, vatoz.
Dur. Dur. İrin ama bu sıkıntılı Özer abi dur.
Ha.
Ben de diyorum niye kalkmıyor bu?
Evet. Şunun kuvvetine bak abi. Şunun kuvvetine bak abi. Şuna ne güzel kuvvet. Şuna ne biçim kuvvetli bak.
Dur dur öyle bir kepçeyi öyle kaldırırsan kırarsın Özer abi.
Şuna ne biçim kuvvetli. Tamam.
Bunu böyle kaldıracaksın. Şöyle diklemesine. Bunun yalnız kuyruğu sıkıntılı. Pense nerede?
Orada, orada, orada.
He?
Orada şeyin altında.
Ayhan abi var ya.
Ha. Yine geldi bir tane de. Başka bir şey söyleme. Yine geldi.
Arkadaşlar bakın irina çektik. Şu kuyruğundaki dikeni gör- görürsünüz herhalde. Bakın. Gördünüz mü?
Abi kayıt dönüyor abi, bırak kayıt dönüyor.
Bu da tehlikeli.
Onu sen şey yapsak burada.
Özer abi öyle oldu mu? Gel dümeni tut.
Abi da, daha önce atmıştım ben bunu kardeşim.
Evet şu kırbacı tehlikeli. Atıyoruz şimdi bunu denize.
Güzeldi mi ortam?
Güzeldi.
Var ya, yani bu kırlangıç olsaydı rahat dört kilosu olurdu herhalde. Bu attığımız balık da altı kilo civarında bir vatoz. İrina cinsi. Bunun kuyruğu çok tehlikeli. Geçen bir tane e, beni izleyen arkadaşlardan biri yazmış. Vatozların ağzında iğneyi kesip niye gönderiyorsun diye. Gerçekten doğru söylüyor. Şimdi irina riskliydi ama filenin içinde çıkartıp iğneyi çıkartıp irinayı saldık. Hassasiyeti olan arkadaşlar var. Teşekkürler uyardıkları için. Hata yapabiliriz. Bilerek hata yapmayız. Lütfen bunları yazın. Videolarımızı beğenin. İzleyip izleyip kaçıp da abone olmadan gitmeyin bu arada. Selamlar. Şimdi ava devam. Kamp içinde kaldık mübarek ya. Ne ekşidi be. Ayhan abi de nereden görüyorsun? Neredesin sen? Nerede Ayhan abi?
Nereden görüyorum?
He?
Nereden görüyorum? Nereden görüyorum?
Ha şurada, o oradan bizi izliyor. Tamam. Oradan bizi görüyor.
Güzel kayıp güzel. Görüyor sonradan
Alo. Ha Ayhan abi şimdi söyle. Heh, ne olsun abi? Ha, birbirimize girdik. Bir kırlangıç, bir vatoz, irina, bir kırlangıç, bir irina karıştırdı bizi. Senin de sesin cızırtılı geliyor. Alo.
kurtuldu.
Kurtuldu. Özer abi, çek oltayı Cemil abiden gidelim yem alalım. Sabah saat dört buçukta ağ atmaya gittik. kırk beş dakika kadar bekledik, çektik. Bir beş altı tane güzel iri tekir çıkardık. İki tane izmarit çıktı, bir tane istavrit çıktı. Sonra ağımızı topladık, ağımızı temizledik. Yarına atar duruma tekrar getirdik arkadaşlar. Şimdi tabii tekneyi bir fırçayla güzelce yıkayacağız, temizleyeceğiz. Yarına hazır olacak.
Ağ attıktan sonra yemlik istavritimiz vardı bir on parça. Onunla da gittik. Özer abi güzel bir tane kırlangıç çıkardı. Gördünüz zaten. Ben de güzel bir tane irina çıkardım. Teknenin içine aldık. Kepçeden hiç çıkarmadan, çünkü kuyruğu sıkıntılı irinanın. Yani ben ters çevirip bir göstermek istedim ama zaten çekerken siz de irinayı gördünüz. İrinanın ağzından iğneyi çıkardık. İrinayı da tekrar denize saldık. Şimdi biz bu tuttuğumuz balıkları ne yapıyoruz? Buraya kabzımal geliyor. Ayağımızdan bu balıkları alıyor. dört yüz elli beş yüz lira civarında bu balıkları kabzımala veriyoruz. Zaten Kahraman abimiz geliyor. Müsaade ederse onun da çekimini yapacağım. Balıkları nasıl veriyoruz? Nasıl satıyoruz? Nasıl bir işlem görüyor? Onları da bugün hep beraber izleyeceğiz. Umarım ben çok keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Arkadaşlar şimdi kapatıyorum. Biraz sonra kabzımal gelecek. Ee, kabzımala balığı verirken hep beraber götüreceğiz, vereceğiz, paramızı alacağız. Bunları da görmüş olacaksınız. Hoşçakalın. Kabzımalımız geldi. Şimdi balığımızı çıkarıyoruz. Evet. Bu güzellik şimdi satışa gidiyor. Hep beraber kabzımalımıza vereceğiz. Kabzımalımız orada. İnsanların parasını veriyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kahraman abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Vay maşallah.
Kahraman abi kabzımalımız. Buyur abi sen tart ben çekeyim.
Vay maşallah. Günün şampiyonu. Bak günün şampiyonu gördün mü?
Videoya alıyor videoya.
iki kilo dört yüz elli gram.
iki dört yüz elli.
Evet.
Kilosunu kaçtan alıyorsun Kahraman abi?
beş yüz.
beş yüz. Tamam abi, bereket versin.
Sağ olasın.
Evet, bugünkü nasibimiz bu arkadaşlar.
Bu kadar şükür.
Buna da şükür.
Maşallah. Sen orada iki buçuk kilo geldin.
Ee, şey mi? Özel abi mi yakaladı?
Aha.
Evet.
Özel abi balıkçılık kralısın be.
Girdi güzel.
Evet.
Bitti.
Bitti gitti.
Gitti, Allah rahmet eylesin. Bak lazım sal.
Yok var. Verdiğin kova var ya.
Yok lazım sağ olun.
Ha, yok yok.
Fazla var ya.
Eksilirse isterim. Evet, Kahraman abimle şöyle hem hemşerim benim.
Sıkıntı yok. Canlı yayın mı yapıyorsun?
Çorum'da. Çorum esnafından.
Çorumlu, evet.
Yok.
Kahraman Çorumluyum.
Canlı yayın değil abi. Sonra yayınlayacağım ama.
Kahraman Çorumlu.
<laughs> Kahraman Çorum'da.
Aynen.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balığımızı da verdik. Şükür bugün mazottan zarar etmedik. Balıkçılık bu halde işte şu anda. Bak bu min, minik de bana bakıyor. Gel. Heh. Gel kızım gel. Ne yapıyorsun kızım sen? Çok anaç. Yavrularına çok bakıyor. Ha minnoş. Sen neye bakıyorsun? Konuş. Nasılsın? Minnoş. Ay seni seni seni. Seni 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 minnoş. Ölüyordun lan, minnacıktın. Annen yoktu, biz baktık sana da büyüdün, burada kocaman oldun. Arkadaşlar tanıştırayım, bu benim tavla kekim. Kikim kikim.
Ha kaç defadır yenildin lan?
Evet, şimdi balığımızı tuttuk, sattık.
Halen kekim diyorsun.
Şimdi oturacağız. Burada eğleneceğiz.
Evet, kekime şimdi yiyeceksin keki.
Kekimi yiyeceğim şimdi.
Hadi bakalım, üzümlü mü üzümsüz mü?
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
Vallahi göreceğiz bakalım, yiyince belli olacak.